Biraz önce anlatmaya çalıştıklarım oydu. Evet, e, Ocak ayından dünyaya İngiltere ve Amerika üzerinden e, yayılmaya başladı. Ocak sonunda durum şuydu. Virüs hızla yayılması nedeni virüsün yayılması değil, insanların uçakla çoklu ve kıtalar arası seyahat etmesi virüsün hızla yayılmasına neden oldu. Şubat'ta arkadaşlar buymuş, Mart'ta da bu hale gelmişiz. Şu bilgiyi vermek istiyorum. üç Şubat'ta Çin'den uçuşlar durdurulmuş. Şöyle bir dönelim Şubat başında durum, dünya durumu neymiş diye. Ocak sonuna bakarsak, Ocak sonunda şuymuş. Yani Şubat başında uçakların Çin'den durdurulması çok önemli arz etmiyormuş artık. Zaten halihazırda dünyanın belirli merkezlerinde virüs baskın hale gelmiş veya yaygın hale gelmiş. Diğeri ise ülkeler kendi arasında ise Şubat sonuna doğru bunu yapmaya başlamış. Şubat sonuna baktığımız zaman da zaten virüs dünyanın her yerine yayılmış durumdaymış. Uçak seferlerini evet durdurmak önemli bir şeydi belki ama halihazırda zaten virüs dünyaya yayılmış durumdaydı. Onun için çok etkili bir yöntem olduğunu düşünüyorum.